Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Göztepe maçı ile birlikte karşınızdayım. Her zamanki gibi çekimlere kaldığım yerden devam ediyorum. Tepki videosu, tepkiler vermeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Öncelikle e, şunları söyleyebilirim. Fenerbahçe Göztepe e, altı puan fark devam ediyor. Ligde kritik haftalar. E, her hafta artık kritik. E, Fenerbahçe için e, puan kaybetmek istemeyecektir. E, bence kaybetmeyecek de. üç puanı alacak gibi duruyor. Göztepe şartları zorlayacaktır. Beraberlik belki olabilir ama Fenerbahçe'nin puan kaybına tahammülü olmadığı bir haftada ben üç puan alacağını düşünüyorum. Fenerbahçe kazanır. iki bir ya da iki iki, beraber olursa iki iki. Onun haricinde Fenerbahçe'nin üç iki ya da artık nasıl üç bir bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe ama son haftalarda iyi oynamıyor. Galatasaray da çok kötü oynuyor. Bakalım bu oynayış nereye kadar gidecek? Belki bugün Fenerbahçe bu kötü oyununu düzeltir. Bekleyip göreceğiz. Biz yavaştan videoya geçiyoruz. Sizlerin de yapması gereken videoyu beğenmek. Yavaştan videoya geçiyorum ben. At yukarı.
Göztepe'de. Tijanic. İki Fenerbahçeli yanında aradan bıraktı Miroshi'ye, çevirdi içeriye Juan.
At aradan. Çok güzel. Aha.
Pası Tijanic.
Vur lan.
Gol pozisyonu, top dışarıya gitti.
Ayağına tüküreyim seni.
Göztepe Tijanic'le gole çok yaklaştı, dışarı vurdu Tijanic.
Ulan Tijanic. Şu topa şöyle vuramıyorsun lan. Aşık balığı vuramadın Tijanic.
İşte Miroshi'nin çevirdiği top.
Allah cezanı ver. Nereye vurdun ya?
Çağlar sekti.
Aa.
Tijanic iyi vuruş yapamıyor.
<laughs> Vurduğun yere bak ya. Lan top ne güzel.
Göztepe forma doğru açıldı. Romulo kafayla verdi pası Juan'a.
Vur lan. Aha.
Juan şut!
Vur. Aa, helal. Gol gol gol.
Gol!
Ama sakin sakin.
Göztepe öne geçiyor. Juan attı. Fenerbahçe deplasmanında yirmi beşinci dakikada Juan.
Erken sevinmeyin ya. Dakikada yirmi dört dur ya. Tamam güzel. bir sıfır güzel.
Romulo'nun indirdiği top. Fenerbahçeli savunmacılar istedikleri gibi uzaklaştıramadılar.
Güzel güzel güzel. Şansa yine önünüzde kaldı oğlum.
Köşeye vurdu, golü attı Juan.
Nasıl oldu ben anlamadım ki ya. Oradan sekti buradan sekti bir şeyler oldu, önünde kaldı adamın ya.
İşte gol.
Vallahi kazara atak yapıyoruz ya.
Romulo, Amrabat.
Nasıl kaldı önünde ya?
Yusuf dokunuyor. Amrabat. Tek topla Romulo ceza sahasına indirdi.
Offside yok, iyi. Ya şansa bak, o top oradan oraya gidecek demezsin.
Juan önüne aldı, köşeye vurdu. Göztepe öne geçirdi.
Vallahi iyi gitti ha. Helal olsun. Helal helal helal. İyi iyi iyi. Ha bir sıfır. Bunlar bu skoru koruyamaz. Bu skoru koruyamayız biz.
Bir başka açı. Juan'ın gol vuruşu.
Ulan iyi vurdun tamam da. Devamı önemli kardeşim.
Trendyol Süper Lig'de bu sezon attığı altıncı gol.
bir sıfır.
Deniz ceza sahası içinde attı çalımları, indi çizgiye çevirdi.
Helal. Çevir.
Arka tarafa açıldı.
Lan vur.
Çağla kaleye baktı.
Vur lan.
Şut son anda Oğuz. İkinci pozisyon.
Allah senin ayağına tüküreyim ya.
Araya giren Amrabat.
Lan bomboş pozisyonda kalenin içine gidiyorsun ya.
Çok kritik müdahale. Şimdi kontratak şansı. Sağ kanatta Oğuz Hareketlenmişti. Tadic'e gelmedi top.
Ya böyle bir salaklık olmaz.
Amrabat bıraktı Taylan'ın koşu yoluna.
Vursana karşı karşıyasın ya.
Bu kez de Heliton vuruyor kafayı.
Ya bırakın kardeşim bu işi ya.
Final paslarında isabeti bulamadı Fenerbahçe. Oynadı En-Nesyri'ye.
Lan Allah.
En-Nesyri çaprazda şut.
Ay.
Kaleciniz ikinci pozisyon. Tadic çevirdi.
Uzaklaştırın.
Hiçbir arkadaşı yok onda.
Helal Tadic. Aferin Tadic.
Hiçbir arkadaşı yok Dušan Tadic'in topu çevirdiği noktada. Taç atışı hemen kullanıldı.
Ana maça bak.
Oğuz.
İlk yarı bitmeden yiyorduk.
Oğuz'dan bir orta daha ceza sahasına doğru.
Adam yemeyek.
Miroshi kafa vuruşu ondan.
Vur lan.
Deniz sol kanadı düşündü. Djiku araya girdi ve Kadıköy'de ilk yarı bitti.
Ha, ilk yarı bitti. Evet arkadaşlar. Şunun sesini bir kısalım.
Fenerbahçe sıfır, Göztepe bir.
Evet arkadaşlar, ilk yarı sonucu e, spikerin de dediği gibi Fenerbahçe sıfır, Göztepe bir. E, ilk yarı değerlendirmesi yapacak olursak oldukça kötü. Beklediğimden daha da kötü bir Fenerbahçe gördüm. E, ilk yarı değerlendirmem bu. Kaleye ortalama, yani ortalama değil, bir tane isabetli şutu var. O da demin geldi. Yani Fenerbahçe atak bile yapmadı. Ceza sahasına girmedi ama bu maçın böyle gideceği anlamına gelmez. İkinci yarıda ben Fenerbahçe'nin toparlayacağını, bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bu, bu tarz oyunları ben hep e, hissediyorum. E, Fenerbahçe bu maçı bence kazanacaktır. E, erken sevinmekte fayda yok. İlk golde de dediğim gibi e, Göztepe ikiye atsa biraz daha rahat bir oyun olabilirdi ama şu an için e, riskli bir ikinci yarı görüyorum. Bakalım ne olacak. İnşallah Göztepe buradan bir beraberlik çıkartır ama yani umduğum bulamadım Göztepe'den. O ikinci golleri karşı karşıya bir pozisyonları vardı. Kaçırmasalar da iyiydi. E, ikinci yarıda görüşürüz. Maximin'i durdurun.
Kostic'ten Saint-Maximin ortayı yaptı.
Bu adam tehlikeli. Allah!
Sekti. Savunmadan en arkaya açıldı En-Nesyri.
Allah!
Şut ve
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Sıçacağım Nesyri'sine, yine attı adam ya.
İkinci yarıya golle başladı Fenerbahçe.
Yine attı bu Nesyri ya.
Yusuf En-Nesyri.
Lan her dakika gol atıyor bu adam ya.
Savunmadan seken top. Arka direğe açıldı.
Kuyudan çıktı kardeşim, kuyudan ya.
Gelişine vurdu, golü attı En-Nesyri.
Lan bu adam ne güzel kuyunun dibindeydi ya.
Fenerbahçe bir, Göztepe bir.
Önünde kaldı top, böyle bir şey yok ya. Ya şu Maximin, Kostić girdi, her şey değişti ya.
İşte Kostic. Onun pası. Alan Saint-Maximin gönderdi içeriye.
Ya ne güzel Tadic falan oynuyordu. Niye çıkarttın Mourinho?
Okene'den sekti.
Topa bak, nereden nereye gitti, adamın önüne geldi ya.
Açıldı arka tarafa. Gol vuruşu Yusuf En-Nesyri.
Adam kuyudan çıkmış, topu önüne atıyorsunuz, tabi atacak. Baksana adamın vuruşuna, gelişine ya.
Fenerbahçe beraberliği yakaladı Göztepe karşısında.
Zaten kuyudan çıkmış, böyle toplar bekliyor. Puh!
İkinci yarının henüz elli beşinci saniyesinde. Yeniden hareketlendi oyun.
Ya böyle bir şey yok kardeşim.
Çağlar. O bıraktı dışarıya.
Ya bu Kostić fena orta açıyor ya.
Kostic ortayı yaptı ceza sahasına.
Allah! Lan Nesyri'yi tut!
Kafa vuruşu ve gol!
Aa, yine Nesyri attı. Yine Nesyri attı. Kafayı yiyeceğim, yine Nesyri attı. Yine Nesyri attı.
En-Nesyri! Fenerbahçe golü.
Oğlum ya. Lan bu adam ne güzel kuyudaydı ya. Başlayacağım bu Nesyri'sine ya.
Vuruşu Yusuf En-Nesyri.
Allah Allah, delirtti beni yine ya.
Fenerbahçe iki bir önde.
Ya yok kardeşim, şu adamı kuyuya geri sokun ya.
Fenerbahçe'de.
Bu ne kardeşim ya?
İki gol En-Nesyri'den.
Vurdu kafaya bak adamın. Top nereden nereye gitti ya? Başlayacağım bunun kuyusuna da. Ben gireceğim şimdi kuyuya. Şuralara falan gireceğim ya.
Yaptı. Harika yükseliyor.
Vuruşa bak ya.
Kafayı vuruyor.
Kuyuya sokacak beni. Şuralara falan saklanacağım ya. <laughs> Topu vurduğu yere bak ya. Kaleci de şöyle uçma kardeşim.
En fazla kafa golü atan takım Fenerbahçe'ydi. on golle.
Ya nasıl bu adam kafa golü atmasın? Şu kafa vuruşuna baksana, top nereye gidiyor ya.
İkinci kafa golü Fenerbahçe formasıyla.
Yok abi, bu adam bugün hat-trick yapar ya. Çıktı mı kuyudan? Yok yok, çıktı. Çıktı adam kuyudan çıktı. Böyle bir şey yok ya. Ya arkadaş ya.
Bıraktı oraya. Orta pozisyonu.
Vallahi.
Fred koşuya devam etti.
Açmasın orta.
Orta.
Lan.
Kaleye gitti.
Oo!
Harika bir gol. Oğuz Aydın.
O nasıl bir gol lan?
Top nefis bir gol. Oğuz Aydın.
Allah helal olsun.
Gelmeye devam ediyor Fenerbahçe.
Aa, böyle bir şey yok.
Oğuz Aydın.
on dakikada üç gol yedik ya, böyle bir şey yok. Sıçarım böyle işe. Sıçarım böyle işe ya. on dakikada üç gol yedik ya. Oğuz da tebrik ediyorum, doksana koydu adam ya. Puh ulan yazıklar olsun.
Burada yerde kaldı.
Böyle bir şey yok ya. Adam doksana doksana hiçbir şey yok orada. Kalk lan. Ne var orada?
Edin Dzeko'ya. Kontrol Edin
Ya şuraya bak ya. on dakikada üç gol ya.
Kostic. Saint-Maximin.
Ulan adam orta açmasın dedi. Kaleye doksana tıktı ya.
Bıraktı Oğuz'a.
Tam içeride diyecektim. Dzeko'yu falan tutun. Nesyri'yi tutun. doksana koydu adam ya. Şuraya bak. Oha ya.
üç bir önde.
Yuh be kardeşim. Ya bu nasıl bir gol ya? Tam oradan top doksana vurdu adam. Böyle bir şey yok ya. Ulan hem... Lan şu Nesyri'yi tutun bak. Bir kafa daha falan atar. Atar mı atar bu.
Szymanski sert gönderdi.
Allah!
Kafa vuruşu kaleci.
Ulan bu sefer de Dzeko atıyordu ha.
Edin Dzeko vurdu, risk çıkarttı.
Kardeşim adamlardan bir Nesyri vuruyor, bir Dzeko vuruyor zaten. Baksana şuraya ya.
Edin Dzeko
Yine güzel vurdular kafayı ya.
Mateusz Lis uzandı, kornere çeldi.
Vallahi son anda kaleci çıkarttı ya.
Havalandırdı ceza sahası içine doğru. Kafa vuruşu.
Oh.
Romulo havalandırdı.
Vay helal.
Gitti üç iki.
Aferin. Kim attı? Koray mı?
Romulo.
Topu çevirdi. İki Göztepe'li birlikte hamle yaptılar. Top ağlara gitti.
Orada top
Fark bire indi.
nereden geldi yine ya? Bu Göztepe'de bir tane düzgün o gol atın ya.
İşte gol. Bu orta ceza sahası içine.
Hep top bir yerlerden sekiyor da vuruyorsunuz ya.
Romulo. Bu vuruş. Kafa vuruşu kale sahasında.
Ya ya bir tane daha atmanız lazım. Yetmez kardeşim, yetmez.
Miroshi'den.
Bırakın şimdi boş sevinmeyin.
Fark bu golle bire indi.
Romulo'nun vuruşa bak Allah aşkına, top kaleye gitmiyor ya. Lan bir top kaleye vursun ya.
Miroshi'nin kariyerindeki dördüncü gol.
Böyle bir şey yok ya. Hadi be kardeşim, bir gol daha lazım.
Üçünü Göztepe formasıyla attı.
Bir gol daha. Ben anlamam onu bunu.
Miroshi Fenerbahçe doldurdu içeriye.
Şey, vur lan.
Heliton. Heliton son anda İrfan Can.
Allah senin İrfan Can.
Akrobatik bir vuruş. Göztepe stoperinden.
Akrobatik bir kurtarış.
İrfan Can gole izin vermiyor.
Bu nasıl bir kurtarış ya? Ya İrfan Can tutmazsın tutmazsın tutacağın tuttu ya.
Böyle çıkarttı bu kritik topu.
Nerede bu Livakovic ya?
Ahmet bu kez korneri kullanacak.
Livakovic neredesin? Geri dön. Ordunun sana ihtiyacı var ya. Tuttu topa bak adamın ya.
Ortayı yaptı. Kale sahasına indi. Edin Dzeko.
Ya böyle bir şey yok ya. Taner'deki topu çıkarttı adam ya.
Taç Göztepe'nin.
Hadi ulan be.
Doğrudan dışarıya gidiyor top. Ve bu pozisyon maçtaki son pozisyon oluyor.
Ve maç sonucu arkadaşlar.
Maç bitti. Fenerbahçe üç, Göztepe iki maçın sonucu değerli.
Fenerbahçe üç, Göztepe iki maç sonucu. Ee, öncelikle Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Güzel mücadele. on dakikada maçın fişini çektiler. Sonrasında rolantiyi aldılar diyebilirim. Gerekli oyunu on dakika oynadı Fenerbahçe. İlk yarıda çok kötü bir Fenerbahçe. İkinci yarıda on, on dakikası çok iyi bir Fenerbahçe. Ardından doğru oyun üç puan. Güzel bir Fenerbahçe izledik. Göztepe Spor'da ayrıyeten tebrik ediyorum ama çok e, pozisyona girdi, çok kaçırdı. E, Göztepe Spor için bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Puan farkı altı olarak devam ediyor. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın. Şuradaki efor kuyudan çıkarttı beni, şuralara saklandım. Rovaşatalar rovaşatalar. Bunlar tabii ki emek. <laughs> Buna karşılık da videoyu beğenip hype çok önemli. Lütfen şu videolara üç tane hype atabiliyorsunuz. Bir videoya üç hype atabiliyorsunuz. Bir hype atın, YouTube'u kapatın, bir daha açıp üç tane hype bu şekilde atabiliyorsunuz. Hype sıralamasına girersek de başka kişilerin önüne çıkıyoruz. Lütfen hype atın. Kanal zaten ihtar almış. Yani sıkıntı var kardeşim. Şu videoya hype atın. Beni keyiflendirin. Kısaca söyleyeceklerim bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.